Falkirk Wheel'deyiz. Efendim bu alttaki nehri üstteki nehre bağlayan ödüllü bir proje. <laughs> Efendim geldik. Herkes memnun mu Falkirk Wheel'e geldiği için?
Çok mutluyuz. Evet. Çok mutluyuz. İyi ki bizi getirdin buraya.
Bu ödüllü projeyi şimdi hep birlikte test edeceğiz.
Evet.
Acaba binebilecek miyiz? Üstteki nehre gidebilecek miyiz? Yoksa biz ağır basacağız da bu geri mi dönecek acaba böyle pat diye? Şimdi göreceğiz. Ee, Ecem, bu dolunca mı kalkacak?
İnşallah.
Niye kalkmıyor?
İnşallah.
Boş bu. Kapattım. Böyle kalıyor. Ben kapattım, rahat binelim. Debriyajdan ayağını erken kaldırdı galiba.
Displaces its own weight in water. So this boat weighs um, forty-seven tons plus the weight of all of us, so forty-seven and a bit tons, <laughs> uh, and, it, and it would have um, displaced exactly that same weight in water, so the, the gondola is still two hundred and fifty tons. So the fact that the wheel is, is, is incredibly well balanced is part of its, its engineering um, marvel, if you like, the whole principle of the thing, um, it, and allows it to run on.
Evet arkadaşlar, Falkirk Wheel turumuz bitti. Bana sorarsanız binmenize gerek yok. Para verince yukarıdan aşağı bakıyorsunuz. Para vermeyince de aşağıdan yukarı bakıyorsunuz. Daha iyi bir şey. Bu dev sistem kırk dokuz P'ye çalışıyormuş. kırk dokuz P'lik elektrik yakıyormuş. İki tane elektrikli duşu aynı anda çalıştırmak gibi. Birleşik Kaplar Kanunu'yla elli ton suyu ve ağırlığı yukarıya bu kadar masrafa çıkarıyor. Ama siz on üç P, on üç pound pardon masraf ederek biniyorsunuz. E, gerek yok. Fotoğrafı buradan çekin. Hadi biz Glasgow yolcusu. <laughs>
All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even.
Elif Hanım yakalandınız. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hmm, fena değilmiş çeşitler.
Güzel, çok güzel bence de.
Dal dal, fasulye de al. Taze fasulye mi?
Bunlar
Şerefe Ecem. <laughs> Efendim bu Christmas Market bizim bir aile geleneğimiz olduğu için hatırlarsın zamanında hep Güzin teyze de bizi buralara getirmiş. Hep buralarda yedik içtik yani. Beypaz Beypazarı Christmas Market'i de gördük. Buradan Mansur Başkan'a çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. İşte al sana aynı Beypazarı. Olur mu?
Güzel olur bence.
Çünkü dizi kapatsın yani biraz. Muhafazakar bir yerde yaşıyoruz. Newcastle. Şu rengi mi ki bana? Ama şu çantayı kombinleyemem diye.
O seni açtı. Ben sarı bir çanta bulsan güzel olur.
Bir de yürürken bu şeye değer <laughs> yani.
Bak şurada diğer tüylü çanta var.
Şunu bakayım dur.
Arkanda tüylü var.
Şu ha.
Ha.
Ha şu iyi. Bak.
Yumuşak çarpı.
Tüy, <laughs> tüylü de. Bu iyi bu. Bu olur. Tamam bu. Bir de bir de giyip de öyle çek. <laughs> Bura nereye? Nereye giriyoruz? <laughs> Sloans. Hadi bakalım. Arkadaşlar herkes yeterince ıslandı mı?
Evet.
Güzel. Şöyle sudan çıkmış sıçan gibi olalım da hani İngiltere'de gezdiğimiz belli olsun yani.
Balık. Evet.
Allah, ben berem de yokmuş benim. Şemsiyemiz zaten yok. Böyle yani. Doğal doğal mı çekiyorsunuz? <laughs> Vallahi ne? Vallahi bilmiyorum, ben video çektiğim için şu an. <laughs> Ama kale manzarası çok güzelmiş. Muratçım gel.
Renk değiştirir.
Efendim kelpisler. Akıllının biri demirden at yapmış. At dediğim kafası sadece. Bir bu kadar da yerin <laughs> altında var galiba. Bunlar nasıl duruyor bilmiyoruz. Dev gibiler. Şöyle biz bak ekrana bir çıkalım biz.
Ben.
Tabii biz gözükmüyoruz yani. <laughs> Bunlar böyle dev gibi. Koskoca bir park. Ortada su mu var? Aa, havuz.
Renk değiştirdiği için gece gece geldim.
Ha tabii gece gece gelmemizin sebebi ışıklar renk değiştiriyor çünkü.
Şu an kırmızıdan sarıya dönüyor.
Sarıya dönüyor. Gündüz pek anlam ifade etmiyor tabii. Sadece demir oluyor.
Canlar, e, kelpis görmedik demiyoruz değil mi? Yani bir delinin bir neydi buranın hikayesi? Periler ata mı dönüşmüş?
Su perileri.
Su periler ha, su, de, su dediğin iyi oldu. Daha normal geldi bana. Normal peri ata dönüşseydi. <laughs> Yani Allah Allah. Geldik gördük bunu. Buranın girişi ücretsiz. Rahat, sadece otoparktan burası bir on dakika yürüyorsunuz, haberiniz olsun.
Wetherspoons is the Wetherspoons is the uh,
Sorry. Bir masa bulamayacak mıyız? Bulduk mu? O zaman bulduksa çökelim. Aşkım. Büyüye mi geldik? Edinburgh'da sinemaya gitmedik demeyelim.
Gece sineması.
Gece. Çocuklar istediğiniz yere oturun. İstediğiniz yere oturun. Kapattım ya. Sonuçta parasıyla değil mi dedim. Rahat oturun. Ha şöyle. Rahat. Yattınız mı güzelce?
Yattık. Ben müsaadenizle uyku moduna geçiyorum.
İyi yat. <laughs> Ya vallahi ne orijinal sinemaymış ha. <laughs> Ne Christmas'mış ya. Alex. <laughs> Aha. That's my bit. Aha. Vallahi böyle alet görmemiştim yani. Lazeri nereden tutuyorlar ki? <laughs>
I'll record you. No, each of you.
Ama çekiyor da gerçi.
Beni de Çekme.
Evet, içsin
Do you know what it is?
Söyle iyice abla de de yaşı belli olsun onun da kaç yaşında.
Hayır,
Ah, don't worry.
Ha, rakı.
Sana da abi diyorum pardon da sana da abi diyorum.
Kardeşim ya koy rakıyı koy ya. Rakı gibi malımız olsun.
Duble tek.
Tek kadeh. Meyhane kadehi. <laughs>
Alex tek double. Double. Double or.
Come on, yeah.
Gönder gelsin diyor.
Koydu.
I've just recovered from my hangover. Might as well have another one.
Vay, mantar da iyi yalnız. Salata. Bak çok iyiyiz. Balıklarımız falan hoş yani.
Ay çok tatlılar. Ay çok.
İyice Edinburgh'un kafası gelmiş.
Ay küçük çocuklar çok tatlı.
Pijama araya kaçmış yalnız.
Çok tatlılar ya.
Kalede ışık oyunları. Vay anasını. Aşkım güzel bir mola verdik değil mi? <laughs> E tabii şömineli bir kafede de bir akşam yemeği yiyelim yolda. <laughs>